Tekli modda iki kişi açık açık iki kişi bariz bariz oynuyorlar. Bak görüntü de burada işte. Görüyor musun? Takım arkadaşı mı? Hayır. Kafasında bir şey yazıyor mu? 2 yazıyor mu? 3 yazıyor mu? 4 yazıyor mu? Hayır. Tekli modda iki kişi oynuyorlar. Böyle şerefsizlik var mı? Ondan sonra bizim haklarımız yenmiyor. Şerefsizler. PUBG Mobile. Duy artık sesimizi be. Ayıptır ya. Oh, beter ol. Şerefsizler işte. Al. O onu vurdu. Arkadan da öteki şerefsiz onu vurdu. Yazık değil mi şimdi bu adamın hakkına? Yazık günah. Kaç tane leşi vardı adamın, AVM ile vuruyordu bir saattir.